Merhabalar. Bugün ilk defa böyle bir video çekiyorum. Senin de bir vlogun olmasın mı diyen arkadaşlarımın gazına geldim. Umarım güzel bir video olur. Bugün Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde mikrobiyota sempozyumu var. Bir sürü katılımcı, bir sürü hoca, mesleğinde çok iyi bir sürü insan konuşmacı olacak. Ve ben de en son oturumda konuşmacıyım. Hocalarım beni davet ettiği için çok mutluyum. Birazcık heyecanlıyım. En son artık heyecanım artar diye düşünüyorum. Bakalım, umarım güzel bir gün olur. Sizlerle sempozyumun tamamını paylaşamayacağım çünkü biliyorsunuz ben de Marmara Üniversitesi Beslenme Biyokimyası Yüksek Lisans öğrencisiyim. O yüzden benim de birkaç görevim var. Hocalarım beni davet ettiği için çok mutluyum. Umarım her şey çok güzel olur. Bakalım neler olacak. Görüşmek üzere. Şu anda okuldayım. Eczacılık Fakültesi'nde biyokimya kısmındayız. Yanımda çok tatlı arkadaşlarım var. Elanur Özgüler, o da diyetisyen. Ve Aylin, <laughs> o da diyetisyen. Ortamın hali şu şekilde. Bayağı bir hazırlık var. Şimdi aşağıya iniyoruz. Acilen görüşmek üzere. Evet, burada çok tatlı bir diyetisyenimiz var.
Merhaba. Evet, sempozyumdayız. Şu an ilk oturum oluyor. Biz zaten görevli olduğumuz için şu an dışarıdayız.
Evet.
Güzel bir sempozyum olacak.
Heyecanlı mısın konuşma yapacağın için?
Ya dün falan aşırı heyecanlıydım ama bugün, bu arada ben ilk defa bir yerde konuşacağım. Ya dün falan heyecanlıydım ama bugün değilim. Yani bugün çok <laughs> ortama alıştım sanki.
Şu an diyetisyen olduğumuz çok belli.
<laughs> Kesinlikle çok belli. Herkes anlıyor ama önemli mi?
<laughs> Herkes bakıyor. Değil, asla değil. Merhabalar, bugün Marmara Üniversitesi Biyokimya bölümündeyim. Biliyorsunuz ben de bir beslenme biyokimyası lisansüstü öğrencisiyim. Bugün yanımda çok tatlı iki tane diyetisyen meslektaşım var. Aylin Bolat diyetisyen, bariyatri alanında çalışıyor. Elanur Özgüler, o da kendi kliniğini açtı. Yalova'da hizmet vermekte. Şimdi onlarla bir konuşma yapmak istiyorum, bir röportaj yapmak istiyorum.
Şöyle. Güzel görünüyor değil mi? Şu an ben gayet iyi.
Evet, bence iyi gayet.
Şimdi hepimiz farklı okullardanız. Yeditepe Üniversitesi'ndenim biliyorsunuz. Aylin Bahçeşehir Üniversitesi'nden, Elanur da Hacettepe Üniversitesi'nden. O yüzden ben sizlere bir soru yöneltmek istiyorum. Çünkü diyetisyenlik bölümünü seçmek isteyen öğrenciler oluyor ya da bu bölüme devam eden öğrenciler oluyor ve diğer okulları merak ediyorlar. Öncelikle kendi okullarınızdan bahseder misiniz? Nasıldı? Beslenme ve diyetetik okumak nasıl bir şey? Bölümü isteyerek mi seçtiniz?
Ben bölümümü isteyerek seçtim. Bayağı da böyle mutlu ve sevinçli bir şekilde, heyecanlı bir şekilde gittim. Hacettepe'de okumak güzeldi. Ankara'nın soğuğuna rağmen gerçekten çok bilgili, çok alanında uzman öğretmenlerimiz vardı ve hepsi gerçekten de bütün bilgilerini bize aktarabilmek için çok uğraşıyorlardı. En güçlü tarafı da stajlarıydı. Yani Hacettepe'de yaptığım stajlar gerçekten de mesleğe başlarken ne kadar böyle beni ileri taşıdığını fark ettim. Çünkü ne öğrendiysek hepsini bir de pratikte de gördük. Yani hani hiçbir alanda pratikte geri kalmadık. Stajda mutlaka her şeyi gösterdiler. Kurumdan işte şeye kadar, hastanedeki işte çocuk hastanesine kadar, yetişkin hastanesine kadar aslında aile sağlığı merkezlerine kadar gerçekten birçok alanda farklı farklı stajlar yaptık. Bu da en güçlü özelliğiydi bence Hacettepe'nin. Sonrasında zaten bizim buluşma alanımız Marmara Üniversitesi'nde <laughs> devam ediyoruz şu an yüksek lisansta. Ben memnunum. Hacettepe Üniversitesi güzeldi yani. Çok seviyorum orayı.
Birazdan yüksek lisansa tekrar geleceğim. Aylin, senin için Bahçeşehir nasıldı? İstanbul'da okumak nasıldı?
Öncelikle ben de Bahçeşehir'i ve bölümümü gerçekten çok seviyorum. Bahçeşehir Üniversitesi'nin beslenme diyetetik alanında söyleyebileceğim en net şey şu ki hocalarla öğrencilerin iletişimi çok iyi. Yani bir şey söylediğimizde hemen çözüme kavuşabiliyor gerçekten. Gerçekten bizi çok dinliyorlar ve bunu yani karşılaştığımız tüm sorunları çok rahat çözebildiler. Onun dışında söyleyebileceğim şey şu, dersleri işlerken de gerçekten çok güncel çalışmalarla ders işliyorduk. Yani ben mesela baktığım zaman öğrencilik hayatımdan şu an meslek hayatıma işte ya da şu an yüksek lisansa kalan en büyük faydalardan biri bu. Biz zaten hani güncel çalışmalarla ders işlediğimiz için hatta şu an o çalışmaların materyallerini bile ben akşamki konuşmamda kullanacağım. Yani daha lisans döneminden kalma ders notlarımı. Bunun çok güzel bir faydası oldu benim için. Okulumu çok seviyorum. İstanbul'da okumak da yani ilk söyleyebileceğim şey tabii ki pahalılığı. Gerçekten İstanbul'da öğrenci olmak çok pahalı.
<laughs>
Ama onun dışında güzel, birçok şeye ulaşımımız çok kolay, erişim çok kolay. Gerek sosyal faaliyetlere, gerek bilimsel faaliyetlere. Bence İstanbul birçok açıdan yaşanılabilir bir şehir.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. Sağlık konusunda katılıyorum. Şimdi yüksek lisans konusuna gelelim isterseniz. Beslenme biyokimyası bölümünü neden seçtiniz ve bölümü nasıl buldunuz?
Ben biyokimyayı her zaman çok seviyordum gerçekten. İlk başladığımız zamandan beri, işte üniversite ikinci sınıftan beri çok severek işlediğim, çok böyle ben de heyecan, evet çok zordu ama çok heyecanlıydı.
En zor dersimizdi gibi.
Yani o içeriği görmek, hani bir hücrenin içinde ne oluyor, metabolizmanın içinde ne oluyor, onların hepsini böyle biliyor olmak, bir şey yediğimde onun vücudumda nerelerde gezdiğini, neler yaptığını biliyor olmak çok hoşuma gidiyordu, onları öğreniyor
Evet.
Sizde de bu arada iki bölüm şeklinde miydi?
olmak.
Bizde o ders devamlı ders, yani iki ders halinde.
De, bir,
1-2.
1-2.
1-2 aynen.
bir iki, aynen. Evet öyle.
Yani ben konu açısından söyledim.
Yani şöyle ikinci sınıfta başlıyorduk. Birinci dönemde makro, ikinci dönemde mikroları görüyorduk. O şekildeydi.
Evet aynen. Bizim de o şekildeydi.
Yani o şekildeydi ve yani çok hoşuma gidiyordu. Hatta az önce de bahsettim, mezun olduktan sonra böyle arada bir biyokimya notlarını açıp böyle baktığımı hatırlıyorum. Çok hoşuma gidiyordu çünkü onları görüyor olmak, işte biliyor olmak falan. Sonrasında Marmara'nın bu programıyla karşılaştım. Dedim ki evet ya bunu yapmam lazım. Beslenme biyokimyası çok hoşuma gidiyor zaten. Bu konuda uzman olmak da hoşuma gidiyor. Hoşuma gider diye düşündüm. Öbür taraftan hani acaba beslenme diyetetik yüksek lisanslı mı yapsam diye her zaman bir aklımda bir soru işareti vardı. Ama öyle özel bir alanda yüksek yapmak beni daha çok cezbetti açıkçası. Ama ben yedeklere kaldım. <laughs> İlk başta kazanamadım. Asilden değil yedekten girdim. Girdim ama yedek birdim ve şans bana güldü ve <laughs> girebildim. Ondan sonra zaten sizle tanıştım. Öyle.
Evet.
Evet, iyi ki tanıştık bu arada.
İyi ki. <laughs> Evet.
<laughs> Bunu da buradan söylemiş olayım.
Sevgi yılları.
Aylin, sen beslenme biyokimyası hakkında ne düşünüyorsun?
Beslenme biyokimyası. Ben de şimdi öğrencilik hayatımda biyokimyayı evet seviyordum ama Elanur gibi bir sevgi değil. Hani açıp tekrar bakmıyordum. Seviyordum ve şu noktaya kesinlikle çok katılıyorum. Bir şeyi yediğimiz zaman vücudumuzda neler oluyor? Hangi enzimle ne oluyor? Hangi hormonla ne oluyor? Bunu aslında danışanlara da anlattığımız zaman danışanla iletişimimiz de çok güçleniyor.
Evet, elin daha güçlü çıkıyorsun birazcık da danışanın karşısına.
İkna etmen çok kolay oluyor.
Evet, hani bir şeyin neden ne yediğini ya da ne saatte yemesi gerektiğini, mesela verdiğimiz ara öğünün insülinle örneğini verdiğimizde danışan gerçekten o ara öğünü yapmak istiyor, evet buna inanıyor ve bu bölümde gerçekten lisansta da biz bunları öğrendik, öğrenmedik değil ama artık şu an güncel böyle çok daha aktif görüyoruz. Dışında biraz daha kan değerlerinin yorumlanması, tabii bu kısım kesinlikle doktorlarımızın, hekimlerimizin görevi.
Evet. Evet.
Hani tanıları koyması, kan değerlerinin yorumlaması falan hani önden bir doktor görsün zaten istiyoruz. Ama artık hani bu bölümden sonra da aldığımız derslerden sonra da o kan değerlerini çok daha profesyonel yorumlayabilir hale geldik. İlaçlarla etkileşimini, eczacılık fakültesinde olduğundan dolayı ilaçlarla etkileşimini de çok daha pratikte de görür hale geldik. Ve bölümü çok seviyorum, çok da memnunum. Hocalarımız da çok tatlılar.
Evet.
Sizinle tanıştık tabii.
<laughs> Bir de yani sözünü keseceğim ama biz hep biyokimyayı mesela diyetisyenlerden dinliyorduk lisansta.
<laughs>
Şimdi böyle bir eczacılık bakış açısıyla bakmak gerçekten farklı oldu, güzel oldu.
Evet.
Yani bir de onunla farklı bir bilim dalı açısından şeyden de bakmış olduk aslında.
Evet, güzel oldu.
Bizim tıp bölümünden işte bir profesör doktor giriyordu.
Ha, öyle mi? Hı.
Yani şey bu arada bölüm bizim bu arada sağlık bilimlerinin de kendisi dekanı giriyordu.
Bizim tıp mezunuydu.
Yani birazcık daha tıbbi yönüyle görüyorduk ama ben de şu konuda katılıyorum. Eczacılık bakış açısıyla görmek birazcık daha farklı.
Hı.
Çünkü eczacılık bakış açısıyla gördüğünüz zaman hem tedavi hem de o hastalığın diğer yönleriyle, beslenmeyle olan yönüyle daha fazla haşır neşir olmaya başlıyorsunuz.
Evet, özellikle takviyeler falan da.
Evet, takviyeler falan da giriyor işin içine ve aslında ben bu konularla alakalı hani sadece işte bu mikro kısmına baktığımızda da değil, hani mikro kısmını ele alıp hani o takviyeleri de işin içine katmak ya da işte bugün olduğu gibi aslında mikrobiyotayı da işin içine katmayı ben çok değerli ve kıymetli buluyorum.
Evet. Hı. Kesinlikle. Evet.
Evet, evet. Yani beslenme kuralları, hesapları tarafa çok geniş bir alan. Yaptığımız iş de çok daha kritik aslında. Yani hastanın kullandığı ilaçlar, yani danışanımızın kullandığı ilaçlar, günlük alışkanlıkları, kullandığı takviyeler ve takviye özellikle Covid döneminden sonra patladı gitti. Herkes takviye kullanıyor.
Evet.
Bu yüksek lisansla birlikte hocalarımızın da gerçekten eczacılık fakültesinden olması, çünkü bu onların alanı.
Hı
Gerçekten besin ilaç etkileşimi gerçekten onların alanı.
Hı hı.
Takviye bence çok daha baskınlar o alanda ve çok daha yetkinler.
hı.
Bize de bir sürü faydaları oldu. Hani şu an bile danışanlarımıza yaptığımız güncel tedavi, diyet, beslenme tedavisi yönünde bir sürü faydası oldu açıkçası.
Hı hı. Evet, bir de şöyle siz de fark etmişsinizdir. Arkadaşlarım bu arada benden bir sonraki dönemler ve ders almaya devam ediyorlar. Ben tez aşamasındayım. Derslerimi bitirdim. Çok farklı ders seçeneği var aslında.
Ha, evet.
Yani ben o konuda da çok memnunum.
Öyle.
Yani mesela ben kanserde beslenmede aldım. Biyokimyaya girişten başladım zaten. Hani biyokimya ile ilgili farklı dersler de aldım.
Hı hı.
Diyabette beslenme yaklaşımıyla başka bir ders aldım. Hani siz ders içeriği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, onun avantajı şöyle oluyor.
Size nasıl bir katkısı oldu?
Az kişi alıyorlar. Biz 3 kişiydik. Sizin dönem kaç kişiydi?
Bizde de galiba maksimum 5 kişi falan aldılar.
Ha, yani 3-5 kişi arası oluyor.
Hı hı.
O yüzden de bir araya gelip, o 3 kişi bir araya gelip aslında açtırmak istediği dersi hocaya söyleyip açtırabiliyor. Yani hocam işte biz şu dersi almak istiyoruz.
Hı hı.
Ona da müsaitse tam o zaman ben o dersi açayım diyebiliyor. Ya da hoca bize sunuyor aslında. Biz onun arasından seçebiliyoruz. O güzel bir şey. Hani küçük bir grup olmamız da o işte işe yarıyor bence. Gerçekten de güzel büyük bir profili var. Onlardan da seçebiliyoruz.
Güzel, bakalım bu dönem henüz dersler başlamadı. Heyecanlıyım ben aldığım <laughs> dersler konusunda.
Evet. Birçok ders var gerçekten. Hani istiyorsak tekrar lisansta biz hastalık ve beslenmeyi çok detaylı gördük.
Aynen.
Kanser, beslenme, işte çocuk, yetişkin, tüm hastalıklarda beslenmeyi zaten gördük. Burada da o dersler var ama onun dışında da daha böyle biyokimya, biyokimyaya giriş.
Evet. Biz Aylin'le daha çok yani beslenme değil de işin biyokimya kısmını almayı
Evet,
Evet, zaten
seviyoruz.
evet.
buradaki o perde beslenme dersi de hani böyle fazla bizim alışkın olduğumuz beslenme türünde bir ders değil. Aslında birazcık daha biyokimya bakış açısıyla o ders oluşturulmuş durumda ve ben hani bunun çok büyük bir avantajı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet.
Çünkü kanserden bahsediyorsanız ya da kronik bir hastalıktan bahsediyorsanız biyokimya bilginizin güçlü olması aslında elinizi çok kuvvetlendiriyor, az önce de konuştuğumuz gibi. Ben sadece işte beslenmeyi de bir tedavi amacı şeklinde görmektense beslenmenin orada nasıl işlediğini, biyokimyasal olarak hangi organlara dokunduğunuzu ve hangi organları tedavi ettiğinizi görebilmek ve bu sürece tamamen hakim olmak bence çok önemli diye
Evet.
Evet.
düşünüyorum.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Peki sizce şu anda beslenme ve diyetetiğin durumu nasıl? Birazcık beslenme ve diyetetik
Dur, hep benden başladık. Aylin bu sefer <laughs> sen kötü şey soru olunca, muallak soru olunca Aylin'e atıyorum.
şey yapalım, konuşması yapalım.
<laughs> Ben mesleğimi çok seviyorum.
<laughs>
Yani bir sürü şey söyleniyor. Her meslekle olduğu gibi az kazananımız da var, çok kazananımız da var. Gerçekten işini iyi yapabilen de var, işini yapmaya fırsat bulamayanlarımız da var.
Yapmayan da var.
Evet, hiç yapmayan da var.
Söyleyebiliriz yani. Sıkıntı yok.
Hani hiç yapmak istemeyen de var ama bu her meslekte var.
Hiç yapmayan. İsteksiz olan. Evet, bu her meslek.
Yani özellikle beslenme ve diyetetik genelinde konuşmaktansa kendi adıma, kendi mesleğime bakış açısımın özellikle mesela bariatri gerçekten diyetisyenin çok elzem olduğu bir konu. Yani ameliyat olduktan sonra hastayı tamamen kendi haline bırakmak değil.
Hı hı.
Yani zaten her durumda, bugün mikrobiyotada da bahsedeceğiz zaten.
Evet.
Bir kiloyu verdiğiniz süreçteki beslenme alışkanlıklarınızı değiştirdiğiniz kadar başarılısınız diyette. Yani ne kadar beslenme alışkanlığımızı değiştirebiliyorsak o kadar başarılıyız.
Hı hı.
Bu ameliyattan sonra da böyle, diyet sürecinden sonra da böyle, her şeyden sonra böyle. Ve diyetisyen burada inanılmaz etkili. Böyle her yerde beslenme önerileri veren insanları görüyoruz ama gerçek beslenme önerileri o kadar sert ve keskin değil.
Evet.
Yani çok daha esnek, çok daha sürdürülebilir. O yüzden ben dediğim gibi şu an beslenme diyetetiğin güncel Türkiye durumundan çok mutluyum. Yani işimi de çok severek yapıyorum.
Sen ne düşünüyorsun Elanur?
Ben de işimi çok severek yapıyorum. Dediğim gibi zaten çok severek başladım üniversiteye, severek okudum, sonrasında mezun oldum.
Hı
Sadece şu an bence hala gelişme evresindeyiz. Yani henüz kabul edilme evresindeyiz gibi düşünüyorum ben.
hı.
Tabii ki çok uzun bir zaman geçti. Beslenme diyetetiğin Türkiye'ye gelişi, yani diyetisyenlerin Türkiye'ye gelişi ve burada meslek olarak tanımlı bir şekilde çalışmaya başlaması. Ama hala net bir şekilde nereye koyacaklarını çok iyi bilmiyor bence. Şu an için, şu anki toplum bizi.
İnsanlar da bilmiyor bence.
Aynen.
Mesleğin kendi içinde de böyle bir ortam var.
Çünkü aynen öyle. Yani öyle gerçekten. Burada da en büyük yanılgı işte çok fazlayız aslında. Hani bir anda çok hızlı bir şekilde mezun olmaya başladık. Yani inanılmaz fazla mezun bir topluluk var elimizde. Müfredatlar ama şey değil, akredite değil. Yani hiçbir şekilde hani X bir okulla Y, X okulun ile Y okulun müfredatına baktığımızda inanılmaz büyük farklar ben görüyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Kendi stajyerlerimden görüyorum. Çünkü farklı şeyler oluyor. Hani inanılmaz fark ettiğini görüyorum aslında. O konuda bir mesleğin içinde bir problem var. Mesleğin dışındaki problem de dediğim gibi şu an toplum bizi tam olarak nereye koyacağını bilemiyor. Yani lüks müyüz yoksa gerekli miyiz? Hani acaba şey mi?
<chuckles> Değil mi?
Yani sadece kilo verme zamanımda mı ihtiyacım var?
Gerçekten acaba yapar mıyız? Kendi kendimize bunu halledebilir miyiz? Yoksa bu uzman gerçekten işe yarıyor mu?
Hı hı.
İşe yarıyor.
Tam olarak hangi noktada gitmeliyiz?
<chuckles>
Hani bu şey halkın bence çok büyük bir soru işareti var. Bizi tam konumlandıramıyorlar. Bence biz de çok net bir şekilde çıkıp kendimizi daha henüz anlatamıyoruz.
Aslında bir bakıma haklı oldukları noktalar da var.
Ama anlatmaya başlıyoruz.
Yani güncel ekonomik durumu düşündüğümüzde gerçekten birçok şeye biz de gerçekten gerekli mi diye bakıyoruz.
Tabii aynen. Ha, evet. Aynen öyle.
Mesela psikologluk da aynı şekilde.
Aynen öyle. Hı hı.
Yani birçoğumuzun ihtiyacı var. Ama hani ne kadar talep edebiliyoruz?
Şimdi evet.
Mesela hani aldığımız noktaları da var.
Yani yaptığımız şeyin bilim tabanlı bir şey olduğunu anlattığımız noktada zaten bize ihtiyaç olduğunu anlayacaklar.
Kesinlikle.
Çünkü şu an işte şey de var ya, bedava bilgiye ulaşmak çok kolay. Yani internete aç işte şu kadar kalorilik diyet binlerce çıkar zaten karşına.
Hı hı. Hı hı.
Ama işte o kaloriye ne zaman nasıl ulaştık, o içeriği nasıl düzenlemeliyiz? Bunun bir bilimsel altyapısı var ama bu bilimsel altyapısı olması zorunluluğu ne kadar acaba şeyde hani akıllarda, ben o konuda soru işaretim.
Evet.
Çünkü işte zayıflayabilen herkes kendi diyetini yazabiliyor mesela şu an. Böyle
<chuckles>
Evet, evet.
bir yasal programın şeyimiz yok, korunaklılığımız yok. Yani yasal olarak biz korunmuyoruz. Hani
Aslında kimse korunmamış oluyor bu sebeple.
aynen. Tabii canım.
Tabii meslek tabii bir
Aynen. Bütün toplum korunmuyor.
Evet.
yandan korunmuyor ama şöyle bir sıkıntı da oluşuyor dediğim.
Hı hı.
Öyle bir hale geldi ki herkes bunu paylaşır hale geldi.
Aynen öyle.
Herkes kendi diyetini yazıyor bahsettiğin gibi.
Tabii canım. Hani ben nasıl zayıfladım?
Ve herkes ne bileyim işte belli bir kitle oluşturmuş oluyor.
Evet.
İşte bilmem nenin diyeti diye Instagram hesapları var ya da işte diyet günlüğüm.
Evet. Heh. Aynen öyle. Falan böyle hani
Şu
İşte
günlük olarak paylaşıyor herkes.
kadar kilo git lütfen.
3
Aynen.
<chuckles>
ayda 20 kiloyu nasıl verdim başlıklı videolar var.
Mesela.
Yani
Yani motive edici olabilir bu videolar ya da bu sayfalar ya da işte bu girişimler. Ama sadece motive etmeyle kalmalı. Yani hiç kimseye işte ben şunu yaptım, siz de bunu yaparsanız bu kadar kilo vereceksiniz diye bir vaatte bulunmamalı.
Evet.
Hı
Ama bu vaatte bulunan çok fazla info var internette. Bu da net bir şekilde de işte diyeti diyetisyen yazar lafı sadece bizim ağzımızda dönüyor. Yani devlet bu konuda çok şu an için şey olmadığı için, yani bunu yasal bir şekilde koymadığı için oraya biz de diyemiyoruz ki işte kardeşim bak bu diyetisyen değil ama bu diyet yazıyor ve benim işi şekilde toplumu sağlıksız bir yere doğru itiyor.
Yani bunun bir şekilde bu faaliyetin durdurulması lazım gibi bir hak arayışı olmuyor maalesef.
Ki bir de şey de çok garip yani hani sizin de olmuştur, benim de oluyor. Dönem dönemimiz geldiğinde ya bunu yazsam mı? Mesela özellikle bitki çayları.
Hı hı.
Mesela ben çok vermem.
Hı hı.
Bunu yazsam mı dediğim, hocalarımıza danıştığımız, dönem dönem birbirimize danıştığımız durumlar
Evet.
Evet.
olabiliyor. Hani biz bu kadar hassas davranmaya çalışırken ve çekingen açıkçası davranmaya çalışırken çünkü bilmediğimiz bir şey olabilir, söylemediği bir şey
Evet, doğru.
Aynen.
olabilir.
Zaten her şeyi bilemezsin ki. Hani bir diyetisyen beslenmeyle ilgili her şeyi biliyordur diye bir şey yokken hani bu kadar insanın çıkıp da beslenme hakkında bu şekilde özgüvenle konuşabilmesi bana çok ilginç geliyor.
Evet, zaten yok. Bu kadar rahat, evet rahat bir de sonuçlarından korkmadan.
Ama işte bilgi o şeyi alıyor ya, hani o cesareti kırıyor
<laughs>
Evet.
birazcık.
Evet, doğru.
Ya o yüzden evet.
Sonuçlarından korkar yani insan. Çünkü bir şeyi yemek de ya bir sürü şey olabilir.
Doğru.
İnanın hiç bilmediğiniz bir şey olabilir.
Yani o yüzden lafımı alacak olursam özet olarak, evet, diyetisyenlik çok güzel bir meslek.
Aha.
Hı hı.
Ben çok severek yapıyorum. O gerçekten masamın başına oturduğumda, karşıma danışanımı aldığımda ve işte bilgisayar açıp şöyle bir diyet yazmaya başladığımda gerçekten böyle diyorum, tamam ya ben güzel bir noktadayım. Ama şu an iyileştirilmesi gereken çok fazla nokta var ama güçleniyoruz. Şu an için şey diye düşünüyorum, yani en azından birkaç yıl içinde, işte bilmiyorum ne kadar zaman alır ama birazcık daha o toplumun soru işaretlerini kırıp neden gerekli olduğumuzu rahat bir şekilde anlatabileceğimiz bir noktaya da geleceğiz. En azından bizim çalışma hayatımız boyunca bu olacak yani. Hani bir noktada olacak diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden seçmek isteyen olursa, bilmiyorum tabii ki bu arada özelden de ben kendi adıma konuşayım, bana sorabilirsiniz herhangi bir şekilde ulaşıp ya da işte korkmanıza da çok da
Kesinlikle korkmayın.
Aylin meşgul olabilir arkadaşlar.
gerek yok yani.
Aylin çok fazla online. <laughs>
<laughs> Ben gerçekten çok yoğunum falan diyormuşum.
Çok yoğun.
Bana da ulaşabilirsiniz tabii ki. Sürekli Instagram'dan zaten bakıyorum mesajlarıma hemen. Bir şey istiyorsanız gerçekten çok iyi bir şekilde yapabilirsiniz.
Tabii yani aynen öyle.
Bu arada evet, yani gerçekten Elanur da Aylin de hani hakikaten ben de hem beslenme biyokimyası yönüyle hem de işte beslenme ve diyetetiği anlatmak yönüyle yardımcı olmayı çok isteriz. Çok teşekkür ederim bana katıldığınız
Rica ederiz. Daha
Biz teşekkür ederiz.
için.
buradayız
<laughs>
Daha buradayız.
bir dahaki sohbetlerde.
<laughs> Daha buradayız. Sadece videonun bu sohbet bölümünü kapatıyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar size.
Biz teşekkür ederiz.
Bu arada arkadaşlarımın da iletişim numaranı, yani Instagram'larınızı bırakırım mutlaka.
Evet.
Burada sorusu olan, danışmanlık almak isteyenler olursa yararlansınlar diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
3 diyetisyen bir araya gelince muhabbetin dozu biraz kaçmış. Başka bir videoda sohbetin devamı gelecek. Şimdi biz sempozyuma geri dönelim.
Kefir mayamız var.
Yaklaşık mayamızın büyüklüğü 1 lira kadar. Şöyle gösterelim. 1 lira büyüklüğünde gibi görünüyor mu bilmiyorum. Toplam.
Evet, görünüyor. Minik minik toplar.
Bunun için 1 litre süt yeterli.
Oo, bayağı keskin kokuyor.
Buzdolabından çıkardığımız soğuk sütle veya çok sıcak olmayacak, hani ılık gibi diyebilirim. Mutlaka tahta kaşık kullanıyoruz. Kefir mayamızın üzerine sütümüzü koyduk. Tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Ve üzerine hava aldırmayacak şekilde değil, biraz da hava alabileceği şekilde bir tülbent kapatıyoruz ve bunu oda ısısında karanlık bir dolapta 24 saat bekletiyoruz. Ama ekşi olmasını istiyorsak 48 saat de bekletebiliriz. Süre sonunda ne yapıyoruz? Kullanacağımız kesinlikle plastik süzgeç olmalı. Mayalandıktan sonra, maya süresi bittikten sonra katı bir kıvam alıyor. Biz onu tekrar şöyle bir tahta kaşıkla karıştırıp plastik süzgecimizden mayalarımızı geri alıyoruz süzerek. Alttaki süzüntüyü biz kefir olarak içiyoruz. Üstte kalan mayaları tekrar temiz bir kavanozda alıp güzelce tekrar üzerine süt ilave edip mayalıyoruz. 24 saat, 48 saat sonunda bunu kefir olarak içiyoruz.
Çok teşekkür ederiz Burçak Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Evet, günün sonuna geldik. Artık videoyu kapatmam gerekiyor. İlk defa vlog çektim. Bence çok eğlenceli ve güzel bir gündü. Sempozyumun son oturumunda konuşmacıydım bildiğiniz gibi ve gerçekten çok güzel geçti. Güzel sorular geldi. Umarım katılımcılar için de keyifli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.